Evet sevgili Spontane Medya izleyenleri, Sporcuların Abisi Soruyor programına hepiniz hoş geldiniz. Bugün gerçekten çok değerli genç bir kardeşim Sadullah Yılmaz bizlerle beraber Spontane Medya Pozisyona Bakış'a konuk oldu, misafir oldu. Öncelikle hoş geldin, sefa geldin diyorum.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Sadullah Yılmaz'ı bize şöyle bir özetle, kısa bir özetle anlatır mısın? Kimdir?
Sadullah Yılmaz benim adım. Bursa Osman Gazi doğumluyum. Gemlik büyümeyim. Ailemiz aslen Bulgaristan göçmenidir. Göçmeniz yani sülalecek. İmam Hatip mezunuyum. KPSS ile de HPT'ye çalışıyorum. Mesleki sınavları, imamlık mesleki sınavlarına çalışıyorum. 5-6 sene yakında Kur'an kurslarında eğitim aldım. Babam ben küçük yaşta vefat etti. 5 yaşındayken. Yani hayatta çok musibetler de gördük. Çok sevinçli anlarımız da oldu. Ama biz şuna inanıyoruz ki dünya bir imtihan yeridir. Rabbim Teala imtihandan bizlere başarıyla çıkabilmek nasip müyesser eylesin inşallah.
Amin inşallah. Teşekkür ederim. Sadullah Yılmaz, İmam Hatip mezunuyum dedin. İmamlık mesleğine adım atmak için müracaatların var, teşebbüslerin var. Bize şöyle hem günümüz güzel olsun, bereketli olsun açısından bir kısa bir Kur'an tilaveti yapmak ister misin?
Eyvallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elif Lam Mim. ذَٰلِكَ الْكِتَابُ لَا رَيْبَ فِيهِ هُدًى لِلْمُتَّقِينَ. الَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. وَالَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنْزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ.
أولئك على هدى من ربهم. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Sadakallahul azim.
Evet, ağzına yüreğine sağlık. Bu okumuş olduğun Kur'an tilaveti Peygamber Efendimiz'den bu zamana kadar ahirete intikal etmiş olan tüm geçmişlerimizin ruhuna gelsin.
Amin.
Memleketimize bolluk bereket getirmesi,
Bütün ümmeti Muhammed'e inşallah.
bütün ümmeti Muhammed'e bolluk bereket getirsin inşallah.
Amin. Amin inşallah.
Bir de peşinden şöyle güzel tam deme geldik. Bir kaside vardır sende güzel sesinden.
Aklımızdan hiç Gazze çıkmıyor. Gazze'deki o Filistin'deki kardeşlerimizin yaşamış olduğu olaylar. Şimdi insan görünce telefondan, insan bazen hani içi çok, bazen değil, imanı özellikle kamil olanların içi acayip sızlıyor.
Evet.
Ben de bu sebeple, yani bu sebebe müspeten inşallah bu bir sabah gelecek kardan aydınlık diye bir parça var.
Evet.
O çok hoşuma gidiyor, onu söyleyeyim inşallah.
Evet. Gazze'li kardeşlerimiz için inşallah.
İnşallah.
Buyurun.
Gergin uykulardan, kör gecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık. Gergin uykulardan, kör gecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık. Sonra düğüm düğün bilmecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık. Sonra düğüm düğüm bilmecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık. Vurulup ömrümün ilk baharında kanından çiçekler açar yanında. Vurulup ömrümün ilk baharında kanından çiçekler açar yanında. Cümle şehitlerin omuzlarında bir sabah gelecek kardan aydınlık. Cümle şehitlerin omuzlarında Bir sabah gelecek kardan aydınlık, vurulup ömrümün ilk baharında, kanından çiçekler açar yanında. Vurulup ömrümün ilk baharında, kanından çiçekler açar yanında. Cümle şehitlerin omuzlarında, bir sabah gelecek kardan aydınlık. Cümle şehitlerin omuzlarında, bir sabah gelecek kardan aydınlık.
Sesine sağlık. Gerçekten Gazze bizim yaramız, ilk göz ağrımız.
İlk göz ağrımız.
Buradan hepsine Allah'tan yardım diliyoruz.
Eyvallah.
Ve tüm Müslüman aleminin de bu konulara duyarlı olmalarını bekliyoruz diyorum.
İnşallah.
Sporcuların abisi olarak. İmamlık mesleğini tercih ettim dedin. Bunun için hazırlıklarım var, çalışmalarım var dedin. Doğru mu?
Doğru.
Nereden esinlendin Sadullah bu şeye? Yaşın genç, kaç yaşındasın?
Benim yaşım 22.
22 yaşındasın. Yani tabii şu anda bir hayata atılma çağlarındasın. Bir karar verdin ve imam olmak istedin. Yani buna seni sevk eden nedir?
Biraz komik de olacak ama ben anlatayım ismi. Şimdi ben 6. sınıfta böyle çok Hayko Cepkin şarkılarını dinlerdim.
Evet.
Şarkıcı olacağım falan filan şeyine, hayaline girerdim.
Evet. Öyle bir heves.
Yaz Kur'an kursuna başladıktan sonra bazı düşüncelerim değişmekle değişmemek arasındaydı. Böyle git gel yaptım.
Evet.
Sonra ablamın kayınpederi bana diyor, yok efendim şarkı söylemek günahtır bilmem nedir, yok şey yapma falan filan. Ya şimdi soranlar diyecek ki ya şarkı söylemek günah mı? Hayır. Ameller niyetlere göre. Şimdi adam harama, küfüre veya isyana çağıracak bir şarkı söylemiyorsa onda sakınca yoktur, onda sıkıntı yoktur. Sözler öğretici olduktan sonra, insanlara bir şeyler kazandırıcı olduktan sonra sıkıntı yoktur yani Allah'ın izniyle. Bu türküde, şarkıda, rapte, hip hop'ta hangisi olursa olsun.
Hı.
Şimdi diyor o zaman ben ne bileyim, ben olduğu gibi aldım, o zaman cahilim, pek bir şey bilmiyorum.
<laughs> Diyor günahtır diyor şarkı söylemek. Dedim ne olayım falan, sen imam ol dedi. Baktım, düşündüm, sonra benimsedim, böyle şey yaptım imamlık mesleği. Şimdi imamlıkta da böyle sesini kullanıyorsun, şey yapıyorsun. Benim de hoşuma gidiyor imamlıkta.
Hı hı.
Hem elhamdülillah namazımı niyazımı kılacağım, hem de insanlara faydalı olacağım bu alanda. İmamlığa esinlendim.
Evet.
O mesleğe aşık oldum. O mesleği istedim. Çünkü imamlık da güzel bir meslek. Hem dünyanın hem de ahiret için, ümmeti Muhammed'in hayrına çalışmak için, hizmet için. Rabbim Teala cümle ümmeti Muhammed'in yolunu açık etsin.
İnşallah.
Rabbim utandırmasın inşallah.
Peki KPSS'ye girdin. Bununla ilgili girmedin mi?
Girmedim.
Hazır kayıt oldun.
Kayıt oldum sadece.
Ne zaman KPSS sınavları bu konuyla alakalı?
KPSS sınavı 15 Eylül'de, DHPT sınavı 22 Eylül'de.
DHPT nedir? Onu açar mısın?
DHPT Diyanet'in mesleki yeterlilik sınavı.
Ha, ona girecek.
Dini sorular sorulan bir sınav bu ayrıca.
Mülakat gibi mi?
Mülakat sınavdan sonraki aşama.
Ha, sınava gireceksin, ondan sonra mülakata gireceksin.
Puana göre, ortalamaya göre mülakatı sokuyorlar.
Yeterliliğin okeylenirse imam olarak atamanı mı bekleyeceksin?
Evet. Yoksa <laughs> ameliliğe devam.
Mesela neresi atama çıksa sana istersin?
<laughs>
Öyle bir hayalini sorayım. Var mı bir hayalin veya Gemlik'te mi kalmak istersin?
Aslında Gemlik bildiğim bir yer, tanıdığım bir yer. Hani Gemlik'i daha çok benimserim.
Hı hı.
Ama bir yer hoşuma gitti ama orası çıkmaz. Şimdi ben kadrolu imamla da geçemeyeceğim. Çünkü bir şey koymuşlar. Bir Diyanet bir kural çıkarmış. Diyor ki üniversite mezunu olmayanları kadroya almayacağız. Lise mezunlarını
Öyle, öyle mi? Ama sen İmam Hatip Lisesi mezunu değil misin?
İmam Hatip Lisesi mezunuyum ama ancak vekilliğe girebilirim.
O vekilliğe girebiliyorsun.
O da bir senelik ya 3 senelik ya 5 senelik, her sene ya 3-5 senelik sınavlara gireceksin yani.
Evet.
Öyle ufaktan ufaktan.
Sadullah, arada ben sana bir şey sorayım. Daha imam olmadın ama bir soru sormak istiyorum sana. Bakayım, mülakat mı dersin bunun adına?
Kesinlikle.
Aramızda bir mülakat gibi olsun.
Eyvallah.
Haddim olmayarak tabii ki.
Estağfurullah.
Musibet nedir? Bela nedir? Bana bir açıklar mısın?
Şimdi musibet dokunan, efendim uğrayan manasına gelir. İnsana dokunan, hoşuna gitmeyen, onun keyfini kaçıran, moralini bozan durumlar musibet diyoruz biz bunlara.
Hı hı.
Mesela sağlığın bozulduğu zaman sen keyif alabilir misin? Alamazsın. Oley benim sağlığım bozuldu diyebilir misin? Diyemezsin tabii ki.
Diyemezsin. Evet.
Ben dün bir paylaşayım, hani maksat burada hasbihal ediyoruz, muhabbet olsun maksat.
Tabii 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 lütfen.
Şimdi dün boğazım ağrıyordu. Hani bu maksadım hani şey yapmak, hani bu imtihan, musibet, bu da bir musibet baktığı zaman. Boğazım ağrıyordu. Ateşim, her tarafım ateşli. Vücudumun her tarafı ateşliydi. Kalkamıyorum. Kemiklerim de ağrıyor.
Hı hı.
Yataktan kalkamadım. Sabahtan akşama kadar zaten seni aradım ondan sonra Turan abi çekimi yarın yapalım falan filan muhabbeti.
Hı hı.
Ama o an hiç keyifli değildim. Bir musibet bu da. Bu da baktığın zaman bir musibet. Şimdi bela nedir diye soracak olursan, musibetle bela Türkçe'de aynı eş anlamlı kullanılır ama bela Arapçada farklı bir manaya gelir. لِيَبْلُوَكُمْ diyor Rabbül Alemin bir ayet-i kerimesinde. Sizi belalarla hani sınadık diyor. Yani size belalar gönderdik. Bela imtihan demektir.
Hı.
Arapça karşılığı. Size imtihan gönderdik diyor. Yani musibetler bizim için bir imtihandır. Biz bu dünyaya keyif çatmaya gelmedik abi. Yani insan şimdi bu dünyada eğer hep her şeyimiz güllük gülistanlık olacaksa o zaman biz cennete gideydik. Yani dünyada ne işimiz var? Veyahut Rabbül Alemin sizi diyor bu dünyaya imtihan için gönderdik diyor. Yani haliyle musibetlere uğramamız bu dünyada bizim için kaçınılmaz en büyük sonuçtur diyebilirim.
Kaçınılmaz en büyük sorun sonuçtur diyebilirim.
Evet. Hemen şununla ben sorularla seni bunaltmayayım.
Hı?
Mesela musibet, mümine neden musibet gelir desem.
Şimdi müminlere, yani mümine neden musibet gelir? İki çeşit mümin vardır. Bir hakiki mümin, bir de sözde mümin, hani adı mümin ama hal hareketleri açıktan yaşıyor. Fasık, facir diyoruz.
Hı hı.
Fasık, facir dediğimiz şey nedir? Açıktan günah işleyen, günahlara harama dalmış, tamamen dünyalık olmuş, alkol, eroin, uyuşturucu, kokain, artık buna her ne dersen zina, fuhşiyat. Hani açık açık günah işliyor adam, hiç utanma yok. Açık açık günah işliyor, bu fasık.
Aşikara yapıyor, evet.
Evet, bu fasık dediğimiz. Bu dilen ben diyor Müslümanım ya da ben Müslüman ailenin çocuğuyum diyor ama yani aslen mevzu o değil yani.
Hı hı.
Hani aslen dilen mümin olduğunu söylüyor ama yaşayışı hani fasık yani.
Belayı bir nevi üzerine gel gel diyor yani. Doğru mu?
Yani yaşantısı İslam değil. Yani fasık dediğimiz olay budur.
Evet.
Günahkar, büyük günahkar, günahkar mümin, aman günahkar insana fasık denir.
Hı.
Hani Müslüman olduğunu söyleyip günah işleyen.
Samimi değil yani.
Samimi değil.
Evet.
Mümin itaatkar olan, yani bu seferki itaatkar olandan bahsedelim.
Hı hı.
İtaatkar olan Rabbül Alemin'e itaat eden, ibadat-ı taatlerini efendim yerine getiren, günlük içerisinde yaşamını İslam çerçevesi üzerine çizen insanlara biz mümin diyoruz. Allah Teala inanmış ve inancının gereklerini yerine getirmiş Müslümanlara biz mümin diyoruz.
Hı hı.
Mümin inanan demektir.
Evet.
İki çeşit mümin var demiştik. Fasığa neden musibet gelir? Fasık genel olarak manevi derecesi daha çok düşsün diye, manevi olarak zayıflasın diye musibet verilir.
Hı.
Ama istisnalar kaideyi bozmaz da fasıkların bazıları tövbe eder. Ya demek böyle değilmiş yani.
Bu dünya geçiciymiş. Yani ben çok aldanmışım.
Gerçeği anlar yani.
Çok aldanmışım ben bu dünyaya.
Gerçeği anlar yani, görür.
Her şey dank eder kafası. Hani bu dünya için artık ne kadar çalışacağım? Bak görmüyor musun? Hani başıma gelmeyen kalmadı deyip artık hani kulluğunu anlar, acziyetini, fakrını anlar, Allah'a yönelir. Bizde de hep böyle olur. Musibet olduğu zaman Rabbimize yöneliriz. Aczimizi, fakrımızı anlarız.
Hı.
Rabbim hani şimdi insan düzgünken, durumu düzgünken, her şey tıkırındayken Rabbini hatırlamaz. Hani gaflet içerisinde olur. Sürekli böyle hani keyfini sürer.
Keyfini sürer yani.
Musibet geldiği vakitte Allah'ım yardım et ya Rabbi, ben ettim sen etme. Ay, acizim ya Rabbi, şunu ver bunu ver falan filan.
Ama o da yani Rabbinin olduğunu, varlığını, birliğini bilmiş olması, hatırlamış olması iyi bir şey değil mi? Yani musibet karşısında değil mi?
Ya iyi bir şey. O iyi bir şey. O iyi bir şey. Ama hani şu şekilde musibet, şunu demeye çalışıyorum. Musibet aslında rahmettir. Neden? Sana Allah-u Teala'yı hatırlatması. Musibetleri vermesinin sebebi bak kulum, hani ben varım. Bak gideceğin yer var. Bu hayat yok sadece. Bu hayattan sonra ebedi bir hayat var. Ona göre çalış. Ayağını denk al bak. Seni uyarıyorum diyor Rabbül Alemin.
Bunlarla evet.
Müminlere de musibet vermesinin sebebi yani Allah yolunda giden ehlullah, Allah dostları, gerçekten kamil manada iman sahibi insanların evet, onlara musibet gelmesi sebebi peygamberlere de musibet gelmiş. En çok Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Taif'te taşlanmamış mı? Taş yağmuruna tutmuşlar.
Evet.
Yani inanmış insanlar, Rabbül Alemine, Resulüne inanmış, iman etmiş insanlara musibet gelmesinin sebebi dereceleri daha çok yükselsin diyedir. Rabbül Alemin sevdiği kullara çok musibet verir.
Evet. Evet. O zaman son bir tane bir soru sorayım sana. O da hani imam olma hazırlığındasın ya, böyle bir ne derler ona? Bir fikir alışverişi yapayım. Ben de öğrenmek istediklerimi bu vesileyle sana sormuş oluyorum.
Kesinlikle.
Bir Müslüman musibet karşısında nasıl tepki vermesi lazım? Nasıl tepki verir?
Bir Müslüman musibet karşısında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifi var. Ayağına diken bile batsa inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Ne demek bu? Ya Rabbi biz seniniz. Yani biz Allah'ınız. Ona aitiz. Yani biz seniniz. Her şeyimiz senin. Mal, mülk, her şey senin. Yani biz sana aitiz. Ve ileyhi raciun. Ve sana döneceğiz. Mümin bunu söyler.
Evet.
Ve bunu söylememizi istiyor Efendimiz Aleyhisselam bir musibet karşısında. Ve sabretmemizi, sebat etmemizi, Allah'tan geldiğimizi ve sonunda da Allah'a döneceğimizi bilmemiz gerekiyor. Yani unutmayalım, bu dünya hayatı kısacık. Hani baktığımız zaman ya en fazla yaşasa yaşasa 70 ya da 80 sene yaşıyor bir insan. 70-80 sene sonrasında insan artık ömürden saymıyor. <laughs> Baktığın zaman.
Evet. Evet.
Şimdi Bir de şöyle bir olay var. Soruyu bir daha tekrar edebilir misin abi?
Yani bir musibet karşısında nasıl tepki verir?
Evet, bu tepki, yani bu soruya verdiğim cevabı ekstradan bir şey söyleyecektim eklemek babında.
Hı hı.
Kafirlere de şimdi biz Allah'a kavuşmayı arzuluyoruz mümin olarak.
Hı hı.
Biz sana döneceğiz diyoruz. Hani biz bunu demekle ne yapıyoruz? İnna lillahi ve inne ileyhi raciun diyerek biz Rabbimize ait olduğumuzu kendimiz söylüyoruz. Ve biz Rabbimize kavuşmayı arzuluyoruz. Biz bunu söylüyoruz bu ayet-i kerimeyi söyleyerek. Başımıza ne gelirse gelsin. Ayağımızı diken bile bassa, ne olursa olsun hastalansak da inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Bu ayet-i kerimeyi ezberleyelim inşallah. Çok basit. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Bu biz arzuluyoruz. Kafire de diyor ki Rabbül Alemin başka bir ayet-i kerimesinin sonunda sümme ileyhi turcaun. Bize döndürüleceksiniz. Onlar kendi ısrarıyla yani dönmüyorlar. İstese de istemese de Allah onları alacak. Döneceksiniz bize de, döndürüleceksiniz diyor.
Hı hı.
Biz dönmeyi arzuluyoruz. Onlar dönmeyi arzulamıyorlar. Çünkü adam hani ahirette ne nane yiyeceğini biliyor. Dünyada her türlü haltı yemiş, her türlü saltanatı sürmüş.
Hı hı.
Allah Teala istesen de istemesen de bana diyor kafire.
Oradaki ayet-i kerimede o şekilde söylüyor.
Evet. Aynen öyle.
Evet, teşekkür ederim Sadullah Yılmaz. Güzel bir Kur'an tilavetiyle programı açtık. Çok da fazla da uzatmak istemiyorum programı. Çünkü biz seninle bunu haftalardır sen tek başına zaten yapıyordun.
Eyvallah.
Bundan sonrası için de yine böyle ara ara hem ben de feyizleneyim açısından seninle beraber programa katılacağım sporcuların abisi olarak.
Hep beraber.
Tabii ki Camcıoğlu İnşaat'ta İbrahim Camcıoğlu abimize senin bu programdaki sponsorun kendisi. Teşekkür ediyoruz.
Eyvallah.
Allah razı olsun. Buradaki hayır ve bereketin, duaların ona da gitmesini. Zaten bir dua isteyeceğim kapanışta. Güzel bir duayla kapatalım mı programı?
Kesinlikle.
Senin ağzından güzel böyle saf temiz bir duayla inşallah hep beraber amin diyelim.
Eyvallah. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena teqabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim ve ehdina ve veffikna ilel hakki ve ila tariqin müstakim bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin ve afu anna ya kerim ve afu anna ya rahim ve gfir lena zunubena bi fadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Ya Rabbi, Ya Rabbi, okumuş olduğumuz Kur'an-ı Azimuşşan'dan, yapmış olduğumuz bu programdan Ya Rabbel Alemin senin kelamını andık, senin ismini andık, senden bahsettik. Ya Rabbel Alemin yapmış olduğumuz bu amelden hasıl olan ecir ve sevabı evvelen bizzat Hace-i Kainat Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ruhlarına hediye ettik. Sen haberdar eyle Ya Rabbel Alemin. Hasıl olan ecir ve sevabı diğer peygamberlerin de ashabın, tabiinin, tebe-i tabiinin, Hazreti Adem Aleyhisselam'dan bugüne kadar ne kadar ehlullah, ehli İslam, ehli iman var ise hepsinin ruhlarına hediye ettik. Sen haberdar eyle Ya Rabbi. Gazze'deki kardeşlerimizin de ve dünyada ne kadar çok mazlum coğrafyası varsa, zulüm çeken varsa hepsinin de ruhlarına hediye ettik. Sen haberdar eyle Ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, hasıl olan ecir ve sevabı bütün gelmişlerimizin, geçmişlerimizin ruhlarına hediye ettik. Sen haberdar eyle. Ve hasıl olan sevabı bu programın yürümesinde zahiri olarak bize destek veren, halis niyetiyle bize destek olan, sponsor olan İbrahim Camcıoğlu abimizin, Camcıoğlu İnşaat'ın sahibi İbrahim Camcıoğlu abimizin de efendim ruhuna hediye ettik. Onda gelmiş geçmişlerinin ruhlarına hediye ettik. Sen haberdar eyle ya Rabbel Alemin. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.
Evet sevgili Spontane Medya izleyenleri, Sadullah Yılmaz'la bugün Hoş Sohbetler programımızın ilkini çekmiş olduk ve sizlerin de beğenisine sunmuş olduk. Bir dahaki programda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olunuz.